Arkadaşlar bugün mantara geldik Ahmet arkadaşımla. Melki mantarı toplayacağız. Çıntar ya da kanlıca da deniliyor. Burası Kütahya'nın Söğüt köyü. Bakalım biraz gezeceğiz. Normalde bizim burada sezon kapandı. Fakat şansımızı deneyeceğiz bakalım. Çam ormanlarının içindeyiz şu anda. Hafiften yağmur çiseliyor şu anda arkadaşlar. İnşallah rastgele. Videoda görüşmek üzere. Bizden önce birisi gelmiş herhalde. Düşürmüş. Bakın kopmuş. Evet, mantar bir tane bulduk. Görüyorsunuz burada. Kanlıca mantarı. Biraz geçmiş ama şöyle dibinden alalım. Hafiften küflenmeye başlamış. Evet, az önce ormana ilk girdiğimizde bir tane daha bulmuştuk. Alabilir miyim onu da? Evet, şu an iki tane oldu. Yaklaşık bir kilometre alan gezdik. Burası Kütahya'nın Söğüt köyünün dağları. Evet, bir tane daha bulduk. Söyleseydin yanında çekerdik. Bu biraz daha kararmış. Demek ki bunu dün evvelsi gün gelmek lazımmış. Evet. Değil mi? Ne o mantarın adı?
Vallahi bilmiyorum attım ben.
Bir bakalım. Bunlar kanlıca değil. Karnımız acıktı.
Sucuk nasıl yapılır?
<laughs> Öğle yemeği yiyeceğiz şimdi. Sucuğumuz var. Semaverimiz var bakın. Çulumuz da var. Şöylesi mekanımızı gösterelim. Umarım müziğe telif gelmez.